Arkadaşlar bugün Sefa ile maç.
Evet bebeğim. on beşte biter Ako baba. <laughs> El, el penaltı.
Abi el yok, el yok.
El yok.
Yok yok.
bir sıfır.
Uy.
Yapma.
Hayır.
Trozat direkt. Akif YouTube. Hayır.
Ah.
Oo.
Evet devam. Hayır. Hayır. Bunlar fake.
iki bir.
Arkadaşlar. Uy. iki iki beyler. Oh, yes, üç iki.
Nicholas Jackson.
Uy.
El abi.
El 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 ya.
Kaç kaç? dört üçte devam o zaman.
El ya. Geçersiz.
beş üç. Hayır.
Lan baba.
Hayır.
Oo, burada güzel oyunlar var. Arkadaşlar zıp zıp da var.
Zıp zıp.
Arkadaşlar bu arada çok iyi bir şey söyleyeceğim. Aklıma gelmişken. Sefa demişken kay.
Ozan Kabak demişken.
Allah!
Bilmem ne yaptım.
Orta yaptım diyor. Ben de çok şaşkınım.
Of striking. Yunus Kemal. Gol!
Gol değil ki, ona kale değil.
Oraya
Elia.
dokuz dokuz. Bu golü sayanlar yoruma bekliyor. Yoruma bekliyor. Yoruma bekliyor.
Arkadaşlar nasıl?
Lan top verdi. Hayır. Hayır.
Kaç kaç?
Arkadaşlar maalesef Şekilci Akif on dört on üç öne geçti.
Oh my.
on yediye on altı.
Hayır. Arkadaşlar o zaman bu golü atan arkadaşınızı etiketleyin.
Nicolas.
Paket girecekti ama.
Arkadaşlar basit.
Şimdi.
Evet.
Akif kendi daha yorma. Bu yaz Konya'da da bu işleri yapacağız abi.
Oo.
Icardi yerde penaltı.
on sekize on altı.
Arkadaşlar faul var mı yazın.
<laughs> Kalk ama şu an yazamadılar Akif. O her zaman sportmenliktir arkadaş. Gol! Ne ne ne?
on dokuz on sınıfta izleteceğiz.
Adam ve çıplak.
Sefa'nın hemen ekran görüntüsünü bir alın.
Evet arkadaşlar. Ben kazandım. Şimdi Ballon d'Or'umu kaldırıyorum.
Hayır daha on dokuz.
on dokuzu. <laughs> Ben çıplak kaldım.
Oo arkadaşlar.
Yine mi sayılmıyor? Git buradan.
<laughs> Arkadaşlar faule bakın. Oo.
Şimdi Akif'e buradan mesaj gönderiyorum.
Maç başladı.
Ağlama oyna. Hayır.
Oo. Elia.
Gol!
Evet, şimdi kupayı takdim ediyorum. Yuppi.
Mbappe moda geçiyorum. Pardon Haaland, ben Haaland'ım.
Şimdi tırımız geldi.
Arkadaşlar araba geçiyor önümden. Bu ne?
Araba kamyoncu.
üç, iki, bir.
Bence Fenerbahçe dünyanın en büyük spor kulübü.